Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. yks 2022'nin ardından artık yks 2023 için çalışmalara başlıyoruz. Bu videoda da 11. sınıf yani 12'ye geçen öğrencilere birkaç tavsiyede bulunmak ve bu vesileyle sizlerle tanışmak istiyorum. Artık 11. sınıf geride kaldı ve sizler de üniversite hazırlığı için kritik döneme girdiniz. Daha önceki videoda 2022 YKS'de umduğunu bulmayan ve mezuna kalan öğrencilerim için 1 Temmuz'da çalışmaya tekrar başlamaları gerektiğinden bahsetmiştim. Aynı şeyler sizin için de geçerli. Eğer YKS'de iyi bir başarı elde etmek istiyorsanız bugünlerde çalışma temposuna girmelisiniz. Özellikle tyt konularını hallederek 12. sınıfa başlarsanız seneyi çok daha rahat geçirirsiniz. Şu ana kadar okulda ne kadar başarılı olursanız olun üniversite hazırlığı başka bir şey, bunu unutmayın arkadaşlar. Okul derslerine çalışarak, yazılılarda yüksek not alarak bir sınav hazırlığı yaptığınızdan bahsedemeyiz. YKS'yi kazanmak için özel bir çalışma yapmanız gerekecek. Bunun için de kendinize mutlaka bir çalışma planı hazırlayın ve o şekilde çalışmaya başlayın. Ne kadar sistemli giderseniz o kadar verimli olacaktır. Bence öncelikle tyt Türkçe ve tyt Matematik konularını halledin arkadaşlar. tyt Türkçe'de özellikle paragraflar, cümlede anlam, sözcükte anlam gibi konulardan çok fazla soru geldiği için yazın bu konuları bitirirseniz gireceğiniz denemelerde çok rahat edersiniz ve hızlı bir şekilde yüksek netlere ulaşırsınız. Bunun dışında matematikte öncelikle temeli sağlam atmalısınız. Bunun için temel kavramları çalışarak işe başlayabilirsiniz. Matematikte ilk 12 konu diye aratırsanız öncelikle çalışmanız gereken konuları öğrenebilirsiniz. Bu konuları hallettikten sonra da kesinlikle problemlere yoğunlaşın. Çünkü matematikte problemlerden çok soru geliyor. Tatilde problemleri bitirirseniz ya da en azından çoğunu hallederseniz tyt konusunda çok yol almış olursunuz ve AYT'ye bolca zaman bulursunuz. Tabii şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tyt hiçbir zaman tamamen bitmez. Evet, tüm konulara çalışırsınız, eksiklerinizi giderirsiniz ama sınava girdiğinizde bildiğiniz o konulardan gelen soruyu çözemeyebilirsiniz. Çünkü tyt tam olarak bilgi ölçen bir sınav değil. Bu yüzden TYT'de ne kadar çok soru çözerseniz, ne kadar çok kaynak bitirirseniz o kadar az hata yaparsınız. Yani yazın tyt konularının tamamı bitse bile TYT'yi bir kenara atmayacaksınız. Sınava kadar soru çözmeye, yeni tarz sorular bulmaya devam edeceksiniz. Ancak bu şekilde TYT'de yüksek netlere ulaşabilirsiniz. Bunun dışında evet yazın TYT'yi hallediyoruz ama AYT'ye de hiç bakmayalım mı diyenler olabilir. Eğer belli bir temele sahipseniz ayt konularına da göz gezdirin arkadaşlar. Özellikle 11. sınıf konularını tekrar ederseniz bilgileriniz tazeyken daha çok verim alırsınız ve daha kalıcı olur. ayt daha bilgiye dayalı konular içerdiği için burada konuları tam olarak bilirseniz, formüllere hakim olursanız karşınıza çıkan çoğu soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Zaten sınav sonuçlarına baktığımızda da bunu görebiliyoruz. TYT'de çok hata yapan biri AYT'yi neredeyse hatasız olarak geçebiliyor. İşte bunun nedeni tam olarak bilgiye dayalı olması. Siz bu bilgileri iyi öğrenir ve pekiştirirseniz güzel netlere ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca yaz tatilini nasıl değerlendirmeniz gerektiğinden bahsettim. Bundan sonra yapacağınız şey, eğer hala ders çalışmaya başlamadıysanız bir an önce başlamak. 3 gün sonra başlarım, 5 gün sonra başlarım derseniz rakiplerinizin gerisine düşebilirsiniz. Ne kadar erken çalışmaya başlarsanız o kadar iyi yerlere geleceksiniz. Biliyorsunuz sınava 3 milyon aday giriyor, yani çok kalabalık bir grubun arasından sıyrılıp iyi Üniversitelere ve bölümlere yerleşmeye çalışacaksınız. Zaten hali hazırda üniversitelerde okunacak, sizi iş sahibi yapacak bölüm sayısı azalmış durumdayken işi şansa bırakmayın derim. Bu nedenle tüm bahanelerden, erteleme davranışlarından kurtulun ve o masanın başına artık oturun. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Farklı konularda video istekleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.